Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Su Bilinirsin arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Arkadaşlar, Brawl Stars çekiyorum ve arkadaşlar bu günleri size yapmayan bir kutu açılımı olacak. Bakın 17 tane kutum var. Bakın 2 saat 50, 56 dakika kaldı. Yani o zaten biliyorsunuz ki sezona başlayınca, ilk sezona başlayınca bir tane ücretsiz büyük kutu veriyor. Bakın şöyle. Bakın şu şekilde. Bakın en başta. Ve arkadaşlar onunla beraber 18 tane kutu açacağız. Yani büyük bir şey kutu miktarı yani. Yaklaşık bir hafta falan biriktiriyorum. Konuşamadım. Bakın hiçbir görevim kalmadı. Hepsi Brawl Pass'in görevleri. Ve gene video çektim ki yani şey yapayım. Zaten Polar isminde bir kulüp kurdum. Buradan çıkmayacağım artık. Bir tane oyuna girelim. Bir iki oyuna gireceğiz. Sonra videoyu bitireceğim. Ama esas 2 saat 58 dakikadan sonra yeni video gelecek ve ona da yeni sezon gelecek daha doğrusu. Belki canlı yayın yaparım. Olabilir. Ne bakıyorsun lan? Ne bakıyorsun? Ay lan lan ne yapıyorsun ya abi dede. Git lan gel dede. Canım da olsa şöyle şöyle. Doldu doldu doldu. Ne yapıyorsun lan? Oğlum gel lan buraya. Oğlum gel lan. Ugu. Edgar. Edgar kanka yapmazsın değil mi bana o şeyi? Yani üzerime zıplamazsın değil mi? Onu. Orada birisi var lan. Orada birisi var lan. Oo. Omega kutuda Daryl. <laughs> O tabii ki Omega kutu Daryl. Omega kutudan ne ya? Omega kutunu anlarım da Omega kutudan ne kardeşim? Yani Omega kutudan ne lan? Zaten biliyoruz kendisi kutu. Lan abi ya süperim atacaktım içecektim, o geldi onu vuracaktı. Neyse alacaktım ya. Neyse. Nani de bu arada 21. Oha arkadaşlar benim de Rosa'nın yıldız güçleri aksesuarları da var. Rosa'nın şeyini değişim. Şöyle. Tamam. Hasar olsun arkadaşlar çünkü Rosa vurunca çok vuruyor yani. Biliyorsunuz Aksel Alperen'in de en sevdiği Brawl Stars karakter Rosa'ydı. Ve istiyoruz ki arkadaşlar ben de istiyoruz ki hepimiz yani Ex Alperen de geri dönse Brawl Stars'ta be. Ne günlerdi be. Abi görür Ex Alperen ki ne kadar yeni şeyler gelmiş. Kardeşim bana öldüremezsin ya. Benim canım çok bir kere. Benim canım çok bir kere.
Yani benim canım çok. Sen bana bir şey yapamazsın. O yüzden yani kendini zorlama, sal bana. He, merhaba. He. <laughs> Kardeşim Anis. Git buradan lan. Git buradan kardeşim. Kardeşim git buradan artık kardeşim. Git buradan. Öl seni kötü cin. Ha. Çok iyi gidiyorum bu arada. Aşırı iyi gidiyorum. Lan git lan buradan. Çalı koydum. Na gelemezsin çalıma. Lan çalıma girdi. Çalıma girdi lan. Resmen adam çalıma girdi. Hop hop kazandık. Ya Rosa bu ya abi, Rosa ya. Çok iyi karakter ya. Abi Rosa max yapsanız ortalığı dağıtacak yani. Çok iyi bir karakter. Neyse biraz da şey atalım. Neydi onun ismi? Ne lan onun ismi? Ne Carl? Carl'la bu arada iyi oynuyorum. Aksesuarlarımı da zaten açtım, görüyorsunuz. Arkadaşlar bu arada hastayım. Sesim o yüzden böyle. Sesim kötü geliyorsa özür dilerim. Hasta oldum. Sizin bir geçmiş olsunuzu alırım yani. Ya bunu yapma ya abi kanka. <laughs> Fake. Fake. Ya tamam abi bak. Bir şey yapmayacağım ya. Abi gerçekten. Gerçekten abi bak. Ben bir şey yapmayacağım diyorum. Bakın orada adam var. Orada adam beni avlamaya bekliyor ya. Yok adam beni resmen avlamaya bekliyor. Tarafta. Ben git buradan. Şöyle. Uf. Kutu var lan burada. Alın lan bu kutuyu. İsraf, israf yemin ediyorum ya. İsraf. İsraf. O kutu da senin kanka. Onu da sen al. Tamam. Güzel gidiyoruz ya kankamla. Onu da sen al. Onu sen al. Onu sen al. Onu sen alacaksın. Onu... Aa, yardım edin bana. Sana yardım et, yardım et, yardım et kanka. Yardım et, yardım et, yardım et, yardım et, yardım et, yardım et, yardım et. Biliyorsun takmak, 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 takmak. Yardım et, yardım et, yardım et. Lan git buradan seni kötü Barley misin nesin? Kanka yapma, kanka kaçma. Kanka gel lan buraya, sen benim kankamı yok ettin. Lan.
Neyse, kendimizi feda ettik ama kankam yendi. O benim için çok iyi bir şey. Kankam yendiyse benim. Bu arada arkadaşlar, isterseniz canlı yayına da şey yapabilirsiniz. Canlı yayın açacağım. Yani Allah, <laughs> utanıyorum lan canlı. Arkadaşlar, ben ne zaman canlı yayın açarsam utanıyorum. Neden böyle bilmiyorum. Canlı yayınlar da böyle kısa oluyor çünkü arkadaşlar hala ben 75 aboneyim kardeşim ya. Ya bir git. Kaçtım. Kaçtım adamdan. Adamın elinin... Ya bir git artık. Al bayrağı. Neyse al bayrak. Al kendime arkadaşlar bu arada bir gerçek arkadaş bulmalıyım. Çünkü yalancı arkadaş bulursam beni öldürürler. Hızlı hızlı abi, Edgar var lan. Edgar var lan. Yok eder beni lan. Adam yok eder beni lan. Adam yok eder beni lan. <laughs> Mal. <laughs> Dislike. <laughs> Ama siz de dislike atmayın arkadaşlar yani. O da oh. Ya bir gidin artık, bir salın beni ya. Tamam, şöyle kalacağım. Sessiz. Sessiz kalmayın. Şöyle. Opa. Tamam. Sessiz olmalıyız. Adamlar gelecek yoksa bizi öldürecek, gebertecek. Neyse bir şey yapacak işte. Gelme kanka. Bak kanka yemin ediyorum. Senin gibi Edgar'a ben. Neyse. <laughs> Bir şey demeyeceğim. <laughs> Ya Edgar nereden biliyorsun benim orada olduğumu ya? Kaç saattir oradayım, nasıl biliyorum benim orada olduğumu? Hızlıca şu enerjileri toplayanızı yapalım. Yoksa bu mal Emz bize izin vermeyecek enerjilere. Baksana ya abi. Hop. Oğlum sen bittin, sen bittin. Hı, bu kadar. Oğlum ya, Karl'la kafa tutuyorsanız farklı tutun ya kafanızı. Kafanız biraz farklı olmalı. Hop. Gel lan buraya. Arkadaşlar bu arada ben Brawl Stars'ı kaçıncı yılda indirdim bilmiyorum.
Abi aksesuarım sıfır kaldı. Kaçamayacağım. Şöyle şurada duralım tam. Lan lan. Bunu kendisi istedi arkadaşlar. Bu arada ben arkadaşlar sezonu açtım. Şeyin Eve'in sezonu açmıştım o da. Ona sevgili hoşça kal. Bye bye. Her zaman bu aksesuardan yapıyorum. Çünkü duvarlardan falan zıplayabiliyorum yani. Bul falan gelirse zıplıyorum. Düşüyor. Çok oluyor yani.
I am your forever friend.
Ya lan bu ne ya? Ben bu sezonlu karakter lan. Sezonu açtım lan beni. Hiç kim beni durduramaz lan. Gelin lan. Gelin. Hadi. Hepiniz gelin lan. Hiç kimseden korkuyorum lan. He. He. Yenilirsem bile yenileyim lan. Hiç kimseden korkmuyorum ben. Bu arada sesim ölüyorum arkadaşlar. <laughs> Ses GG. Bu arada adam gelsin hoşça kala basacağım. Aha. O nasıl bir şeydi lan? Ya.
Place for my babies.
Abi yapmak istemiyorum. Yapmak istemiyorum ya. Umurumda bile değil. Umurumda bile değilsin sen. Squeak senin şirin olmana bakmayacağım. Umurumda bile değilsin sen. Benim Squeak'im yalnız için. Abi tatlı. Piçi piçi. Aa arkadaşlar önceler ben Squeak'ı seviyordum. Bir şey söylüyordum. Neydi o ismi? Bir dakika. Cici diyordum ya abi. Neden Cici diyordum? Çünkü Cici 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 pa patlıyor ya. O yüzden ben ona Cici diyordum. Sen benim bebeklerimi öldüremezsin. <laughs> Ölmediler ki.
I am your forever friend.
Hop kupamızı aldık. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadar. Birazdan canlı yayın açacağım zaten. 2 saat kaldı. Kaç saat kaldı? 2 saat 44 dakika. Birazdan açarım yani. Neyse ben kaçtım. Hadi bay bay. Görüşürüz. Bay bay.